Arkadaşlar günaydın abilerim, kardeşlerim. Selamünaleyküm. Ben Muhammed Çağrı Atamer. Size balıklarımı göstermek istedim. Yeni aldığım balıklar. Yeni sayılır. Bir tane teleskobum vardı, o öldü. Bir tane altın başım var. Bu da altın baş veya orikanime, orikeimine öyle güzel bir balığım. Bu ilk aldığımda küçüktü. Sonradan büyümeye başladı. Ben anlayabiliyorum. Bir tane meleğim var. Bir tane de şunun arkasında çıkarsa çöpçüm var ufak. Şuradan ben ha. Bak gözüküyor, bak bak bak. Arkadan gözüktü. İsimleri var. Ondan sonra bunun ismi Tayyar, bunun ismi Ökkeş. Çöpçünün de Abuzettin. Şimdi şeyim var, hava filtrem var. Isıtıcıya gerek yok çünkü kışın zaten şeyin altında olduğu için, şeyin üstünde olduğu için, kaloriferin üstünde olduğu için bir sıkıntı yok. Yani bilmiyorum, bunun yanına bir tane daha şey alsam mı? Bir Japon veya bir Vatos alsam mı bilmiyorum. Ya geçen gün de YouTube'da bir tane video izledim. Adam böyle bir akvaryuma 5-6 tane Japon koymuş. Japonlar yani affedersiniz kıç kıça. Ondan sonra altına da bir tane duyarlı vatandaş yazmış ki bunlar yaşamaz yani çok dip dibe olduğu için. Adam da yazmış ki yıllardır yaşıyor bana ne kardeş. Ya amına kodum çırtakesi. Sen öyle seni bir hapishaneye atsalar iyi olur mu? Fanusta da balık beslemeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Emre Barış kanalına üye olursanız, abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz videoyu sevinirim. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.